Dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, Metin çözere, Modern Fizikolog'a hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, bol güneşler diliyoruz. Gaziantep Prime Kurs'tan değil mi? Güzel bir kardeşimizin de sizlere selamı var. Sevgili arkadaşlar, görüşmek üzere diyorum. Kapatıyorum burayı. Sadece şimdilik sesimizi duyun yeter. Evet sevgili dostlar, elektriksel A Y T kısmında, elektriğin A Y T kısmı, elektriksel kuvvet, elektrik alan, elektriksel potansiyel, yüklü paralel levhalar vesaire geliyoruz. Şimdi ne diyor güzel kardeşim? Her birinin elektrik yükü artı Q olan noktasal cisimlerden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi bu cisimler arasındaki uzaklık D iken E bir, dört D iken E iki oluyor. E bir bölü E iki nedir? Şimdi anam babam, öncelikle bununla ilgili ilkeni yazacaksın. E eşittir K Q bir çarpı Q iki bölü D. E bunun ikisi de Q olduğu için Q çarpı Q ne oldu? Q kare değil mi?
Hı hı.
Burada değişen sadece ne? D değil mi?
D.
Peki elektriksel potansiyel enerji, bunu da epeyle gösterelim. Orantılıdır bir bölü D değil mi?
Hı hı.
Yani bu ne demek aynı zamanda? D ile nasıl orantılı? Ters orantılı. Çok güzel. Mesela bunun grafiğini çiz dese kardeşim çizebilir misin? Evet, çizebilirsin. Ters orantı grafiği. Yani şu değil mi?
Hı hı.
Ters orantı grafiği. Arkadaşlar, A bu bir bölü D, bu da bir bölü dört D. Zaten D'ler de sadeleşti. Şu Q kare bölü K'leri şurada sadeleştirdim. Yazmadım bile. Ters çevirip çarp dört. Bu kadar. Evet, şimdi yeni bir akım başlattım kardeş. Ne biliyor musun? Benimle çözer misin? Evet. Fizik çözer, Metin çözer, benimle çözer misin? Sevgili arkadaşlar, çok güzel bir şey bu. Öğrenciler hani böyle diyorum ki gel kardeşim tahtaya falan birlikte çözmeye çalışıyoruz. Aralarında ne kadar uzaklık bulunan K ve L noktalarına yükleri Q K ve Q L olan cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre Q K yüklü cismin sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjisinin artması için Q K, Q L ve D büyüklüklerinden hangileri artırılmalıdır? Şimdi kardeşim bak, bu potansiyel enerji K, Q bir, Q iki bölü D değil miydi?
Evet.
Şimdi her ikisi de artı olduğu için bu sonuç pozitif değil mi?
Hı hı.
Bize diyor ki potansiyel enerjinin artması için, yani ben bunu arttırmak istiyorum.
Şimdi pozitif bir sayıysa mutlak değeri arttıkça kendisi de artar. Ama negatif olsaydı mutlak değer arttıkça kendisini azalır değil mi?
Evet.
O zaman tersini yapmam lazımdı. O halde arkadaşlar bu pozitif olduğu için normal işlem yapacaksın. Yani şunlar artmalı, bu ne yapmalı? Azalmalı. O halde hangileri arttırılmalıdır? Evet, cevabımız Ceyhan. Şimdi sevgili arkadaşlar zaten her ikisi aynı cinsse bıraktığımızda bunlar birbirini zaten iteceği için birbirinden uzaklaşır değil mi?
Evet.
Birbirinden uzaklaşır. İşi sistemin kendisi yapmış olur.
Hı hı.
İşi sistemin kendisi yaparsa yapılan iş negatiftir. Potansiyel enerji azalır. Bunu arkadaşlar özellikle belirtmiştik. Bir daha söylüyorum. Bakın. Eğer işi dış kuvvetler yapmışsa yapılan iş pozitiftir ve sistemin potansiyel enerjisi artar. Ama işi sistem yapmışsa yapılan iş negatiftir. Potansiyel enerji ne olur? Azalır. Sadece buraya dikkat etseniz yine yeter. Evet anam babam ne demiş? Noktasal Q bir, Q iki, Q üç yüklerin arasındaki uzaklık verilmiştir. Buna göre Q iki yükünün elektriksel potansiyel enerjisi. Sevgili arkadaşlar Q iki yükünün elektriksel potansiyel enerjisi diyorsa Q iki ile Q biri ve Q üçü, yani hangi yükün elektriksel potansiyelini istiyorsa sadece onu diğerleriyle çarpıp potansiyel enerjiyi buluyoruz. Yani anam babam burada sadece Q iki yükünün elektriksel potansiyel enerjisine E iki dersem K Q çarpı dört Q, dört Q kare değil mi?
Hı hı.
Bölü D artı K Q çarpı eksi altı Q, o yüzden oraya artı eksi geldi. K e, altı Q kare bölü kaç D? üç D. Arkadaşlar bakın elektrik alanda elektrik alan vektörel bir büyüklük. Q bir Q iki bölü aradaki uzaklığın karesi ama potansiyel enerjide, yani pardon bu elektriksel kuvvet zaten. Şöyle onu bir belirteyim arkadaşlar. Bu elektriksel kuvvet. Ha, elektrik alan da yine vektörel. Herhangi bir yükün kendisinden D kadar uzakta değil mi? O da D kare.
Evet.
Bak vektörel büyüklüklerde D kare. Elektriksel kuvvet ve elektrik alanda D kare. Potansiyel enerji ve potansiyelde potansiyelde K Q bölü D idi. Payda da ne var? D var.
Hı hı.
Şimdi anam babam o zaman şuradan sadeleştirmeleri yap. Aha burası ne oldu? iki oldu mu?
Evet.
dörtten ikiyi çıkar. iki. Kökten mökten burada bir işimiz yok sevgili arkadaşlar. Efendime söyleyeyim sonuçta artı çıkıyor. Çünkü burası dört, burası eksi iki.
Hı hı.
dört eksi iki, iki. Evet anam babam bu da ona benzer bir soru. Q bir, Q iki, Q üç yükleri yüklü cisimler aralığında D ikide.
Q iki yükünün elektriksel potansiyel enerjisi sıfır olduğuna göre arkadaşlar o zaman bunlardan biri artı biri eksi olacak değil mi? Aslında çok kolay.
Hı hı.
Yani niye? Çünkü buradaki uzaklık bak iki. O zaman bu iki ile orantılı olacak. Buradaki de bir. O zaman bu da bir ile olacak ama zıt işaretli olduğu için örneğin eksi bir. O yüzden cevap direkt eksi ikidir. Bak şimdi uzun yoldan çözeyim. Görün. Biliyorsunuz arkadaşlar ben fizik çözer, metin çözer, pratik çözer. Şimdi o yüzden biraz ben böyle pratik yaklaşıyorum. Bak uzaklık iki, uzaklık bir. Şimdi sıfır eşittir. Q ikinin elektriksel potansiyel sıfırmış. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü iki D artı K çarpı Q üç çarpı Q iki bölü D sıfır değil mi? Ha, bunu bu tarafa at ya da bunu öbür tarafa at. Fark eder mi? Etmez. Peki çok uzatmayalım. Mesela arkadaşlar birini diğer tarafa attığım zaman eksi olarak geçecek mi? Eşittir eksi olarak geçirdim. Ha şurayı siliyorum. Aha eksi geçti mi?
Hı hı.
Ha. Şimdi sadeleştirmeleri yap. K'ler gitti. Bak yazmaya gerek yok. Ortadaki yükü yazmaya gerek yok. Yani bak Q iki zaten sadeleşiyor. Bak D'ler sadeleşiyor. Q bir bölü iki eşittir eksi Q üç. Ha işte bak Q bir bölü Q üç ne oldu? Eksiymiş.
Hı hı.
Pratik neymiş bak. Bunların o zaman elektriksel bak Q iki ile Q üçün arasındaki elektriksel potansiyel enerji ile Q bir ile Q ikinin arasındaki elektriksel potansiyel enerji eşit büyüklükte ve zıt olmalı. E o zaman elektriksel potansiyel enerji yükle doğru orantılı, uzakla ters orantılı. O zaman ikiye iki gelmeli, bire bir gelmeli. Ama zıt işaretli olduğu için eksi bir.
Hı hı.
Zaten mutlaka bir artı bir eksi olacak ki anam babam sıfır olsun yani.
Evet.
Evet anam babam, artı Q yükünün kendisinden ne kadar uzaklıktaki K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel otuz volt demiş. K ile L noktaları arasındaki elektriksel potansiyel fark. Kardeşim potansiyelimiz K Q bölü D değil mi?
Evet.
Anam babam potansiyelin birimi neydi? Volt değil mi?
Hı hı.
Volt. otuz V demek otuz volt demek yani.
Evet.
Şimdi güzel insan. K noktasındaki bak uzaklık kaç? bir değil mi? otuz. Uzaklığı üç katına çıkartırsam bu üçte birine inmez mi?
Hı hı.
otuz bölü üç on. Bak K Q bölü D otuz sa K Q bölü üç de ne oldu? on oldu. Bu kadar basit. Değil mi? Haksız mıyım?
Ha, anam babam bize ne sormuş? V K L. Şimdi bu da V L eksi V K değil mi? V L ne? on. V K ne? otuz. Ne yaptı? Eksi yirmi. Bu arkadaşlar eksi yirmi olması demek K'nın potansiyelinin L'den daha büyük olduğu anlamına geliyor. Burada sadece büyüklüğünü sorduğu için cevabımız yirmi. Yani adam direkt V K L nedir diye sormamış. K L noktaları arasındaki potansiyel sormuş. O yüzden onun sadece mutlak değerini konuşuyorum. Evet. Bir benzer soru aslında. K ile L noktaları arasındaki potansiyel fark. Ne demiş? Artı Q yükünün K'da oluşturduğu potansiyel. Kardeşim bak, K'nın potansiyeli K Q bölü uzaklığımız ne anam babam? üç D mi? Peki buna ne demiş? yirmi demiş. O zaman K Q bölü D'yi buradan çekin. altmış. Niye? Çünkü şunun için. L'nin potansiyeli K Q bölü dört D. Tamam. K Q bölü D altmış. altmış bölü dört on beş. O halde K'nın potansiyeli yirmi volt. L'nin potansiyeli on beş volt. Ve K L'yi sormuş olsaydı V L eksi V K olurdu. O da on beş eksi yirmi eksi beş olurdu. Ama V L K'yı sorsaydı o da V K eksi V L olurdu. O da yirmi eksi on beş beş olurdu. Burada arkadaşlar hangi nokta arasını sormadığı için direkt büyüklüğü beş alıyorum. Evet. Noktasal artı Q yükünün etrafında sıralanmış eş potansiyel yüzeyler üzerinde arkadaşlar bakın şu eş potansiyel, eş potansiyel. Artı Q yükünün K noktasında oluşturduğu potansiyel otuzmuş. K ile L noktaları arasındaki potansiyel fark nedir? Evet. Şimdi anam babam buranın doksan doksan falan olmasının hiçbir önemi yok. Burada sadece yarı çapları bilmemiz gerek. Onu vermişler mi? Göremiyorum. Evet arkadaşlar, burada yarı çaplar verilmesi gerekirdi. Çünkü kendisinden ne kadar uzakta alacaksın yani. Bunun burada oluşturduğu, burada oluşturduğu, burada oluşturduğu, burada oluşturduğu her yerde zaten eş potansiyel. K Q bölü D. Ha burada R alırsan K Q bölü R otuzsa K Q bölü R, bu noktanın potansiyeli V L dersem K Q bölü iki R, yani yarısı on beş. E tamam, otuzdan on beş çıkar on beş. Ama tabii ki bu verilmesi gerekir şu yarı çaplar, yoksa bulamam.
Evet sevgili dostlar, bakalım merkezi M olan çembersel yalıtkan bir yüzey üzerinde K noktasına konulan pozitif yüklü bir cisim bir ve iki yollarını izliyor. Buna göre cisim M noktasına gelene kadar M noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel için ne söylenir? Şimdi anam babam, buradaki bakın arkadaşlar, uzaklığa bakın, uzaklığa bakın, uzaklığa bakın, bakın, bakın ve de L'ye gelene kadar bakın. Baktınız, uzaklık değişiyor mu?
Hayır. Hayır.
O zaman potansiyel değişmiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu pozitif yüklü olduğu için oluşturduğu potansiyel de pozitiftir. Potansiyelimiz K Q bölü D. Bu pozitif bir sayı olduğu için D azaldıkça ne yapacak? Artacak. İşte uzaklık burada ne yapıyor? Azalıyor. Uzaklık azaldığı için potansiyel artar.
Artar. Hı hı.
Evet, ne demiş? Bir Q yükünün şekilde K noktasındaki elektriksel potansiyeli iki yüz joule, tamam. Ee, L'deki üç yüz joule, tamam. Burada iken yüz joule'muş. Aha, o da tamam. Q yükü ile ilgili K'dan L'ye gitmesi için yüz joule iş yapılmıştır. Şimdi kardeşim tabii ki yüz joule potansiyeli artmış değil mi? Evet, fark.
Evet.
L'den M'ye potansiyel azalmış değil mi?
Hı hı.
E demek ki yani bunu şöyle düşün. Cisim yukarıdan aşağı doğru düşüyor gibi bir mekaniksel açıdan baktığımızda düşünebiliriz.
Potansiyeli azalırsa kinetik artar.
Heh. Doğru. Evet. M'den L'ye elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. Şimdi eğer potansiyel enerji artıyorsa elektriksel kuvvetlere karşı, yani dış kuvvetler iş yapar. Ama potansiyel enerji azalıyorsa sistem iş yapar. Sistemde ne? Elektriksel kuvvetler iş yapar. Demek ki bu da nedir? Doğrudur. M'den L'ye? Düşük potansiyelden yüksek potansiyele kim iş yapıyormuş? Dış kuvvetler. Yani elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır.
Hı hı.
Evet sevgili dostlar, şekilde K noktasına konulan artı yüklü bir cisim L'ye kadar dış bir kuvvetin etkisinde götürülüyor. Dış kuvvetin. O zaman buradan buraya arkadaşlar dış kuvvet yani elektriksel kuvvetlere karşı iş yapar ve yapılan iş pozitif olduğu için sistemin potansiyel enerjisi artar demiştik değil mi?
Evet. K noktasından L'ye kadar elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. E zaten burada öyle diyor arkadaşlar. Dış kuvvet yani. Dış kuvvet elektriksel kuvvetlere karşı yapılan bir kuvvettir veya uygulanan kuvvettir. Şimdi üçe bak, diyor ki K noktasından L'ye kadar elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Halbuki diyor ki burada sorunun kökünde değil mi? Bak kardeşimiz burada çok güzel burayı tahmin e, gördü. Dış kuvvetin etkisiyle götürülüyor. E burada da buna tam muhalif bir şey söylüyor. Zaten bire de ters. K noktasının potansiyeli L'ninkinden büyüktür. Yanlış. Niye? Çünkü arkadaşlar pozitif bir yükü zorla götürüyorsak bu noktanın potansiyeli artmıştır. Ki potansiyel enerji de artmış olsun. O zaman cevabımız yalnız bir Adana. Evet, ne demiş kardeşim? Oklar yönündeki düzgün elektrik alandaki K L M noktalar şekildeki gibidir. Artı yüklü cisim K noktasından harekete başlayıp bir ve iki numaralı yollarla M noktasına götürülüyor. Evet, çok güzel. Buna göre bir ve iki yollarında artı Q yüklü cismin elektriksel potansiyel enerjisi. Sevgili arkadaşlar, elektrik alan yönünde gittiğimizde bakın artı yükü bıraktığımızda kendiliğinden buradan buraya gelir mi? O zaman işi sistem yapar. Yani elektriksel kuvvetler yapar. Bunu buradan buraya getiren kuvvet elektriksel kuvvettir. Elektriksel kuvvetlerin yapmış olduğu iş negatif dedik. Sistemin potansiyel enerjisi azalır dedik. Fakat L'den M'ye arkadaşlar hareketle kuvvet birbirine dik olduğu için iş yapmaz. Mesela masa üzerinde bir kalemi değil mi? Masada bir, bir yerden bir yere getir. Potansiyeli değişmez değil mi? Çünkü yüksekliği değişmedi. Yani burada arkadaşlar her zaman iş güç enerjide söylüyoruz. Yapılan iş F çarpı X çarpı cos alfa. Eğer bu açı doksan derece ise kosinüs doksan sıfır. Yani kuvvet yola dikse iş yapmaz. Mesela şu kuvvet F kuvveti, cisim sağa doğru gidiyor. Şu F kuvveti iş yapmaz diyoruz. O halde arkadaşlar burada da değişmez dedik. Azalır, değişmez. Oklar yönündeki düzgün elektrik alandaki K L M N noktalar şekildeki gibidir. Artı Q yüklü bir cisim K noktasından harekete başlayıp bir, iki, üç, dört numaralı yollarla tekrar K noktasına geri dönüyor.
Buna göre hangi yollarda elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır? Artı yüklü arkadaşlar bir cismi elektriksel kuvvetlere bir kere K L ve M N yani kuvvete dik yollarda iş yapılmaz. Yani bir kere kardeşim bir ve üç hiçbir şekilde ne elektriksel kuvvete karşı iş yaparsın ne elektriksel kuvvetler iş yapar. O zaman şunu bir eleyelim. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi bakın dört yolunda K'dan N'ye gelirken elektriksel alana zıt yönde gidiyorsun. L'den M'ye gelirken elektriksel alanla aynı yönde gidiyorsun.
Evet.
O zaman birbirine zıt. Birinde elektriksel kuvvetler iş yapıyorsa birinde elektriksel kuvvetlere karşı iş yaparsın. Doğru mu? O zaman iki ve dört bir arada olamaz.
Evet.
Yani burada şu muhteremi elemiş olacağım. Değil mi?
Hı hı.
Evet, bunları da eledim. Şimdi arkadaşlar dedik ki eğer biz zorla götürüyorsak elektriksel kuvvetlere karşı iş yapar. Burada bir artı Q yükünü düşünün. E bıraksak zaten elektrik alan yönünde gider.
Evet.
Ama elektrik alana zıt yönde gitmesi için dış kuvvetlerin iş yapması lazım diyoruz. Sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Yani cevabımız yalnız dört diyoruz.